Bugün size vajinadan ses gelmesi yani vajinal gaz kaçırmadan bahsetmek istiyorum. Kadınlar bize genellikle cinsel birliktelik sırasında ya da egzersiz sırasında vajinadan gaz kaçırma sesi geldiğinden dolayı özgüvenlerini kaybettiklerini, bundan partnerinin rahatsız olduğunu ya da hayat kalitesinin bozulduğunu söyleyerek geliyorlar. Bunun birkaç tane sebebi var. Bir tanesi vajinal relaksasyon yani vajinal bollaşma sendromu. Bu neden oluyor? Vajina içerisindeki kasların ve bağ dokusu gibi yapıların zaman içerisinde yaşla birlikte zayıflamasıyla ya da çok fazla iri doğum, birden fazla vajinal doğum yapmış olmak, çok fazla cerrahi müdahale, kürtaj gibi işlemler geçirmiş olmak ya da hastanın kendisinin bir bağ doku hastalığı olması bu tarz durumlara sebep olabilir. Diğer nedenler arasında pelvik kasların zayıflaması, penis ve vajina çaplarının birbirine uygun olmaması sebebiyle de gerçekleşebiliyor. Şanslıyız ki tedavisi olan bir durum. Cerrahi ve cerrahi olmayan tedavilerimiz var. Ve yapılan jinekolojik muayene sonrasında cerrahiye ihtiyaç duyacak kadar bir bollaşma ve genişleme fark ediyorsak ya da mesane ya da bağırsak sarkmaları fark ediyorsak vajinal daraltma dediğimiz vajinoplasti ameliyatlarıyla bunu düzeltebiliyoruz. Pelvik kas egzersizleri, Kegel egzersizleri çok önemli cerrahi olmayan tedavi yöntemleri arasında. Ve yine cerrahi olmayan yöntemler arasında lazer tedavileri, HIFU uygulamaları, radyo frekans uygulamaları, PRP ve dolgu uygulamalarıyla da bu sorunun üstesinden gelebiliyoruz. Daha detaylı sorularınız varsa bize ulaşabilirsiniz.